Arkadaşlar, bütün kanalımıza hoş geldiniz. Karşınızda gördüğünüz gibi bugün pil gofret gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve şimdi bunu yeme zamanı geldi arkadaşlar. Ama yemeden önce yarkımızı kimler beğenmiş? Mehmet beğenmiş, Ahmet beğenmiş, Yusuf Ece beğenmiş. Yüz beğenmiş yani bir şey işte. Onu sanmayın. Tamam. Ve sizinle beraber şimdi bu gofreti yiyeceğiz. İşte. Hmm. Hmm. Hı hı. Siz de arkadaşlar bundan mutlaka almalısınız. Videoyu burada bitiriyorum. Hadi bay bay.